Öncelikle Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hayrettin Nuhoğlu ve bütün e, danışma yönetim kurulu e, üyelerimizi selamlıyorum ve Danışmanlar Meclisi üyelerimiz, Başkanımız Sayın Ömer Çetin Nuhoğlu ve bütün meclis üyelerimiz. Şimdi konuşmaları için Sayın Hayrettin Nuhoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Nuhoğlu ailesinin değerli mensupları, ailemizin çok saygıdeğer büyükleri, hanımefendiler, değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ekim, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Aradan geçen doksan üç yıl Türk milleti için önemli bir tarihi kesit ve biz Nuhoğlu ailesi olarak bu mutlu günü bir bayram olarak kutluyoruz. Vakfımızın da yirminci kuruluş yıl, yıl dönümüdür. Kurulduğu yıllarda vakıf senedinde yazılı olduğu gibi iki önemli günde yirmi üç Nisan ve yirmi dokuz Ekim'de büyük aile buluşmaları yapma kararı aldık ve bunu uyguladık. Ama bundan birkaç yıl önce araya Ramazan girdiği için yirmi dokuz Ekim buluşmalarını yapamaz olduk. Yaklaşık altı yedi senedir yirmi dokuz Ekim'de bu toplantıları yapamadık. yirmi üç Nisan toplantılarımız devam etti. Bu defa yönetim kurulumuz hem vakfımızın yirminci kuruluş yıl dönümü olması dolayısıyla hem de bu geçen zaman içerisinde yirmi dokuz Ekim'de yaşanan eksikliği hissettiğimizden dolayı Danışmanlar Meclisi Başkanımız e, Sayın Çetin Nuhoğlu'nun da görüşünü alarak bugün genişletilmiş Danışmanlar Meclisi toplantısı için buraya geldik, bir aradayız. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bundan böyle de yirmi dokuz Ekim toplantıları o büyük aile buluşmalarına dönüşürse daha güzel ama en azından Danışmanlar Meclisi toplantısı statüsü şeklinde de devam ederse ailemiz için gurur verici bir sayfa açılacaktır. Biz e, geçen yıldan itibaren de e, Gençlik Komitesi'ne bir e, gün tespit etmeye çalıştık ve ilk defa iki bin on altı yılında on dokuz Mayıs'ta Gençlik Komitemizin toplantısını gerçekleştirdik. Bundan böyle her on dokuz Mayıs'ta da Gençlik Komitesi toplantıları yapılacaktır. Ne demek oluyor? yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, yirmi dokuz Ekim. Belki birileri ileride yeni yönetim kurulları otuz Ağustos, Ağustos'ta da böyle bir toplantı gerçekleştirir. Bütün milli günler bizim için önemlidir. Çünkü biz Türk milletiyiz. Biz Atatürk'ü seviyoruz, Atatürk'ü tanıyoruz, biliyoruz ve Atatürk'ü yaşatma amacındayız.
Nuhoğlu Vakfı'nın bütün mensupları da bu anlayıştadır ve Nuhoğlu Vakfı'nın bütün gençleri de bu anlayışla yetişme mecburiyetindedir. Değerli akrabalarım, çünkü çağımız öyle bir çağdır ki bu çağda kimliklerin mücadelesi var. Milletlerin mücadelesi var. Amansız bir mücadele var ve bu mücadelede istiklali korumak çok zorlaştı. Çünkü istiklali korumak için sağlam güvenlik güçlerine sahip olmak lazım ve güvenlik güçleri fikren de iktisaden de sağlam olmalıdır. E, fikren sağlam olmasının yegane sığınacağı yer Atatürk'tür. O halde diğer ayağı ekonomik açıdan da gelişmeyi sağlamak bir mecburiyettir. Çok acı, acılı günler çekiyoruz. Hele bugünlerde inanılmaz zorluklar yaşıyor Türk milleti. Atatürk'e hakaret prim yapıyor. Bir meczup çıkıyor, üstelik Trabzonlu. Atatürk'e hakaret ettiğinden dolayı sitesi bir milyon küsür, ne deniyor ona? Evet. Değerli akrabalarım, bu mücadele böyle devam eder. Bu mücadele ne zamana kadar devam eder? Atatürk'ü tam tanıyıp, anlayıp, inanan insanlar, Türk milletinin aziz mensupları bu şuura erdiği zaman bu işler bitebilir. Gelirken fotoğrafını çektik, Twitter'da paylaşmak üzere. Aziz milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız diyor. on beş Temmuz'dan sonra da biz milletiz diyor, bir daha yedirmeyiz diyor memleyi falan. Biz milletiz, aziz millet falan ama Türk milleti yok. Atatürk de yok, Türk milleti de yok. Biz Türk milletiyiz. Bunu Atatürk özellikle vurguladı. Bunu söylemekten imtina ediyorlar hala. Hala çekiniyorlar. Kendilerini Türk hissedemiyorlar. Böyle acılı, zor dönemlerden geçiyoruz. İşte biz Nuhoğlu Vakfı olarak, aile mensuplarımız olarak Türkiye'nin neresinde olursa olsun, burada diğer illerden gelen temsilcilerimiz var. Onlara ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiler. Kastamonu'dan, Çankırı'dan, Karabük'ten, Ordu'dan, Balıkesir'den e, akrabalarımız kalkıp oradan buraya geldiler. Hayrat'tan kalkıp geldi. Şiranlı temsilcilerimiz burada, Ordulu temsilcilerimiz burada. Bu toplantıyı biz dar çerçevede düşündük. Birbirimizi daha iyi tanıyıp anlayalım diye.
Adı Danışmanlar Meclisi Genişletilmiş Toplantısı. Danışmanlar Meclisimizin tamamı yirmi altı kişidir. Yönetim kurulumuzun e, üyeleri davetlidir. Denetim kurulu üyelerimiz davetlidir ve temsilcilerimiz davetlidir. Ayrıca belediye başkanlarımız da davetli ama üçünün de bugün önemli programları var. Aykut Nuhoğlu ilçemizin belediye başkanı. Ama bugün Türkiye'nin en önemli yürüyüşü yapılacak. Kadıköy'de Bağdat Caddesi'nde Cumhuriyet yürüyüşü. Onun hazırlıkları dolayısıyla ayrılma imkanı bulamıyorum dedi. Öbürü Osmaniye Sumbas ilçesi belediye başkanı aynı şekilde tören zorunluluğu dolayısıyla. Ve nihayet Hayrat Belediye Başkanımız aynı mazeretlerle katılamadılar. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum, sahibine vereceğim. Çünkü Danışmanlar Meclisi Başkanımız Çetin Bey burada ve üstelik Çetin Bey e, belli bir saatte de ayrılmak zorunda Ankara'daki resepsiyona katılmak üzere. Sonra da burada yemekten sonra bir e, kısa barkovizyon gösterimiz olacak ve özellikle temsilcilerimiz ve aile büyüklerimizden söz almak isteyen olursa onlara da söz vermek istiyoruz. Vakfımızın yirminci yılı olması dolayısıyla çok önemsediğimiz bu toplantıya katıldığınız için, şeref verdiğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Bayramı ailemiz için ve Türk milleti için kutlu olsun. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmasından ötürü çok teşekkür ederim. Şimdi Danışmanlar Meclisi Başkanımız Sayın Ömer Çetin Nuhoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Valim, vakfımızın kurucu ve onursal başkanı, değerli yönetim kurulu başkanımız, değerli dostlarımız, büyüklerimiz, bugün Anadolu'dan kalkıp buraya gelen tüm bölgedeki temsilci arkadaşlarımız, dostlarımız, istişare kurulu üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, hepinizi şahsım ve İstişare Kurulu Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, bugünün önemiyle ilgili, Atatürk'ün değerleriyle ilgili, bize öğretilen değerlerle ilgili çok güzel şeyler söyledi. Ben bu konuda ilave yeni bir şeyler söylemek istemiyorum.
Ama Nuhoğlu Vakfı olarak biz bin dokuz yüz yirmide yola çıkarken çağdaşlığı, gelişmişliği, aydınlanmayı ilke olarak edindik. Şiarımız budur. Biz beraber yaşamayı ve ön şartsız beraber yaşama iradesini ortaya koymayı baştan kabul ettik. Zaten dikkat ederseniz bu gelişmişliğin temel kriterlerinden biri budur. Bugün insanların toplum olma, sosyal olarak bir arada yaşamanın temel kriterleri budur. Anayasamızın ilk dört maddesinde bu var zaten. Temel hak ve özgürlükler, beraber yaşama duygusu için demokrasi ve de karşıya saygı. Bugünlerde bütün dünyada çok ciddi karışıklıklar var. Bütün dünya sanki yeniden tasarlanıyor. Bütün dünyada sanki kutuplaşmalar ve rekabet her alanda, ekonomide, siyasette, yeni paylaşımlarda ve de daha da ötesi, bundan sonraki yeni oyuncuların hangi güçlerle ayakta kalacağının tasarlandığı bir dönemdeyiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki son iki yıldaki gelişmeler sadece bu bölgemiz için değil, bütün bölgelerdeki gelişmeler son elli yıldaki gelişmelerden daha fazla. Ama bu sadece ekonomik olarak gelişmeden bahsetmiyoruz. Siyasi olarak kararlardan bahsediyoruz. Sadece ticari olarak gelişmelerden bahsetmiyoruz. Önümüzdeki beş yıl içinde, on yıl içinde dünyadaki yeni trendlerin hakim olacağı bir alana giriyoruz. Artık yapay karaciğerin yapılıp takıldığı, kanserli omuriliğin aynısının üç D yazıcılarla yapıldığı bir dönemi konuşuyoruz. Ve bunları bütün dünya yapıyor artık. Amerika'dan Çin'e kadar, Tayvan'dan Almanya'ya, Finlandiya'ya kadar bütün dünya dört sıfırı konuşuyor. Ben geçenki toplantıda çok net bir mesaj vermiştim. Yani eğer biz kendi içimizdeki yaşadığımız şu andaki durumu sadece buradan bakarak yorumlamaya çalışırsak, açıkça söyleyeyim, gerçekten geç olacaktır. Ben gençleri Her gördüğümde onu anlatıyorum. Hepimizin aslında bir Türkiye'de yaşayan bir Türk, bir Türkiye'li, bir Türk kavramına sahibiz. Burada isterse hangi etnik dil olursa olsun, önemli olan bir arada yaşama arzusu. Ama çok önemli bir mesaj var. Biz sadece bir Türkiye'li olarak değil, bir Türk olarak da değil, bir dünya vatandaşı olarak da yaşamak zorundayız. Bir dünya vatandaşın sahip olduğu yetkinliklere sahip olmak zorundayız. Bugün Amerika'da robotlar eczane işletmeye başladı. Bugün birçok alanda sürücüsüz otomobiller devreye girdi. Bir milyondan fazla birbiriyle iletişim halinde olan sensörleri konuşuyoruz. Ve daha da acısı, bunları yaparken dün yayınlanan bir raporda Türkiye O E C D ülkelerinin içinde eğitim kalitesi olarak maalesef sondan üçüncü. kırk üç ülke içinde sondan üçüncü. Şimdi bütün bunlar çok hızlı bir şekilde değişirken yapay zeka ile kanser tedavisinde, teşhisinde en iyi doktorlara göre beş kat daha fazla doğru teşhis verebilme alanına geldik. Bugün birçok borsa yapay zekayı kullanarak birçok algoritmayla doğru sonuçlara erişiyor. Bugün geldiğimiz nokta yeni bir dönemdir. Sanayi dört sıfır dediğimiz işte bin dokuz yüz yetmiş beş yılları, bin yedi yüz yetmiş beş yıllarında, altmışlı yetmişli yıllarda başlayan ilk buhar, bin dokuz yüz onlarda başlayan elektrik motoru, bin dokuz yüz altmışlarda başlayan bilgisayar internet dönemi şimdi tamamen farklı bir alanlara gitti. Çok farklı şeyleri konuşuyoruz ve sanayi dört sıfır bütün dünyayı değiştirecektir. Bugün aslında bu bölgelerde yaşadığımız bu sıkıntıların temeli de budur. Ben e, çok geniş bir aileyiz ve bugün bu ailenin gerçekten sahipleri burada. Gerçekten inananlar burada. Aramızda Cumhuriyet'le eşit yaşta olan değerli büyüğümüz Ali Nuhoğlu var.
Hemen onun yanında Sayın Valim var. Sayın Başkanımız var. Bunun yanında da üniversitede yeni bitirmiş, heyecanla öğrendikleri, bildiklerini hem ülkesinin hem ailesinin hem de gelecek için, Türkiye için çok net bir yerlere taşımak isteyen genç arkadaşlarımız var. Yani yirmisinden doksanına kadar çok geniş bir yelpazede hepimizin ülke, hepimizin ülkeyi daha iyiye taşıyabilmek için içinden gelen bir arzu, bir hırs var. Ama bildiğimiz bir tek şey var. O da dünya artık bizim sınırlarımız içinde bizim istediğimizi yapabileceğimiz, bizim ülkemize sahip olabilmek için kararları bağımsız alabileceğimiz bir yapının ötesine gitti. Dünyada artık emperyalizm geldiği noktada sadece coğrafyalardaki halkları, ülkeleri, milletleri sömürmüyor. Kendi vatandaşını da sömürür hale geldi. Bugün İspanya'da, İtalya'da yaşadıklarımız, bugün Yunanistan'da yaşadıklarımız, bugün Almanya'da, İngiltere'de yaşananlar tüm orta sınıf için, tüm işçiler için, tüm çalışanlar için, tüm köylüler için, tarımla geçinenler için gerçekten zor bir dönem var. Ve bu dönemi belirleyenler gittikçe daha yukarılara doğru giden, zenginleşen bir grup. Bir Türk burada doğdu. Aslında bir Ermeni vatandaşımız. Doğan Hocamoğlu yazdığı bir kitap var. Çok net diyor. Artık zenginleşme tamamen yukarı doğru çekiliyor. altmış tane, yetmiş tane insanın dünyadaki nüfusun yüzde elli servetine sahip olduğu alanlara geldi. Ve bunlar yönetiyorlar dünyayı. Ve bunlar açık söyleyeyim. Bugün yaşanan, Türkiye'deki yaşanan olayları hepimiz biliyoruz. Ama bu sadece bu döneme ait olmamıştır. Bu bin dokuz yüz kırk beşte de olmuştur. bin dokuz yüz otuz üçte de olmuştur. bin dokuz yüz altmışta da olmuştur. Vietnam'da da savaşta olmuştur. Güney Kore, Kuzey Kore Savaşı'nda da olmuştur. Güney Amerika Savaşları'nda da olmuştur. Hepsinin tek temel nedeni vardır. O da işte dünyadaki zenginliklerden kendi payına daha fazla pay alabilmek. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ama son zamanlarda Sanayi dört sıfıra özellikle gençler, bizler bu saatten sonra bunları anlayıp kendimizi ona adapte edecek halimiz yok. Ama insanların artık gözlükleriyle internete ulaştıkları döneme geldik. Artık mikroçiplerle vücudun altına gizlenmiş dövmelerle internete ulaştıkları döneme geldik. Düşünebiliyor musunuz? Sizin gözlüğünüzle anında internettesiniz ve karşınızda konuşurken onun her türlü bilgisini anında alabiliyorsunuz. Bugün akıllı telefon dediğimiz dünyada sayı neredeyse iki milyarı buldu. Ve hala dünyada yüzde kırk altısı internete bağlı değil. Bence olaylara böyle bakarak, olaylara daha uzaktan, daha dışarıdan bakarak dünya nereye gidiyor? İnsanlar ne yapıyorlar? Ülkeler ne yapıyorlar? Biz ne yapıyoruz? Acaba kendi içimizde sürekli kavgayla mı sürdürüyoruz? Yoksa o ülkelerin eriştikleriyle, o ülkelerin geldikleriyle rekabet edebilecek bireyler olarak yetiştirebileceğimiz bir genç nesilimiz mi var? Bence bunlar tabii bizler için çok zor. Çünkü bizim dönemimizde bu kadar hızlı değişmiyordu hayat. Bizim dönemimizde on yıl, yirmi yıl birbirlerinden çok farklı değildi. Ama bugün çok farklı. iki bin yılında dünyada bir çalışma başladı. O zaman Bill Clinton ve Tony Blair imza attı. iki nokta yedi milyar dolar para harcandı. İnsan genomunu analiz ettiler. Yani üç milyar D N A'dan kırk bin seksen bin vücudumuzda olan genleri tespit ettiler. Ve bugün bunlara müdahale etmeye başladılar. Çok net. Ve o gün iki nokta yedi milyar dolarken harcanan rakam bugün bin dolara Gelecekte hangi hastalıktan ne yapacağınızı ve de kök hücrenizde hangi uzvunuzun nasıl yedekleneceği konuşuluyor. Ve planlandı ve yapıldı da. Şimdi böyle tabii bu Nuhoğlu İstişare Kurulu olarak, danışma kurulu olarak e, söyleyeceğimiz biraz sonra aile içindeki konuşmaları, özellikle bizim bu konudaki ihtiyaçlarımızı konuşacağız. Ama ne olur? Bu coğrafyada sadece biz, bu coğrafyada sadece biz kendimizi görerek bizim değil ama çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için bir plan yapmayalım. Ben onu anlatmak için bunu konuşuyorum. Ben bir hapla bütün midesinde, bütün vücudunda dolaşarak oradan çekilmiş görüntüleri anında bilgisayara aktarılan bir teknolojiden bahsediyorum. Ve de beyin üzerine yapılan çalışmalardan bahsediyorum. Yapay zekayı konuşuyoruz. Bütün bunlarla aslında dönüp biz artık neredeyiz, kendimizi bunlarla kıyasladığı zaman neredeyiz'i çözmemiz lazım. Son olarak çok gurur duyuyorum tabii. Yani bir Nuhoğlu olarak çok gurur duyuyorum. Yani ailemizin e, verdiği mücadele, e, işte bütün bölgelerde gidip hissettiğimiz o birbirine dokunmanın verdiği sıcaklık ve de hepsinden ötesi sorgusuz sualsiz hangi düşünceden olursa olsun ortak menfaatler için, ortak değerlerimiz için hemen yan yana gelebilen bu anlayış beni inanılmaz gururlandırıyor. O anlamda sektör olarak hangi sektörde olursak olalım, ister akademisyen olalım, ister memur olalım, ister iş adamı olalım, ister siyasetçi olalım. Ama burada bir tek şeyimiz var. O da önce ailemiz, bölgemiz ve insanlık için daha iyi kendimizi nasıl hazırlarız? Daha iyi kendimizi nasıl ileriye taşırız? Bizden ötesi gelecek nesillerin rekabetçi, güçlü bireyler olabilmesi için neler yapabiliriz? Aslen konumuz budur.
Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Saygıdeğer Danışmanlar Meclisi Başkanımız Sayın Ömer Çetin Nuhoğlu'na konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi öncelikle yemek servisine geçeceğiz.